Ee, balığımız. Evet arkadaşlar merhabalar. Balıktaysan Mutlusun kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün ne oldu biliyor musunuz? Bugün çok değişik bir şey oldu. Ee, inşallah kafamdaki ışık e, rahatsız etmiyordur. Ee, mekan Heybeliada Çam Limanı. Ee, yem kefalden alınma bir parça. Ee, balığımız mercan. Şu an canlı canlı görüyorsunuz. Ee, kefal parçası. Hatta kefaldeki olan parçayı şöyle yaptım. Biraz acil bir çekim oldu. Mikrofon falan da yok ama idare edin. Şöyle arkadaşlar kefali, bu benim gündüzden vurduğum kefal. Kefali böyle yandan kestim. Ee, küçük küçük filetolar şeklinde, yani solucana benzeyen filetolar şeklinde parçalara ayırıp parça parça hafiften de şöyle sertleşmesini sağlıyorum. Hani böyle iğneye rahat girsin. Çünkü taze balık sonuçta diye. Hatta bakın böyle şöyle parçalar halinde kesiyorum. Sonra buradan tabii e, çekimde bir şey göremiyorsunuz. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi ava devam. Yani canlı yem yaptık. Evet arkadaşlar, <laughs> çalışmaya devam. Şansımızı denemeye devam. Böyle böyle. <laughs> Yani on yıl aradan sonra balık tutmaya devam. Vallahi ben on yıl önce mercan falan tutmamıştım. Ne yalan söyleyeyim. Hatta şöyle söyleyeyim. Geçen günü hani boş yeme geldi, boş iğneye geldi, pardon özür dilerim diye öyle gülüşüyorduk. Ama sonuçta demek ki iğnenin üstünde bir püskül falan kalmış olabilir demek ki. Yani püskül diyorum. Demek ki küçük bir yem kalmış galiba, değil mi?
Ya bilmiyorum, ben hiçbir şey göremedim ki.
Değil mi?
Ya çok da küçük olsa görmem gerekirdi.
Yani.
Oltayı sallamıştım üstelik.
Değil mi? Bu işler böyle.
Şimdi yani hava
Bakayım nasıl bir şey? Benim tuttuğumundan biraz daha büyüktü.
senin tutun daha büyüktü. Yalnız şöyle bir şey arkadaşlar, ben e, gündüzleyin e, kıkla vurdum. E, kıkla vurduktan e, sonra kapatamadım. E, kıkla vurduktan sonra ya e, adını unuttuğum taş balıklarından minekop diyesim geliyor. Taş balık minekop değil. E, ya taş balığı olarak e, şey yapalım. Bir tanesi zaten avlanılması yasak olan bir balıktı. Ama ta, kayanın altına girdim. Serbest dalış ve zıpkınla e, avlanmak suretiyle. Neydi o ya? Bugün ben hangi balığı vurdum diyordum. Vurduğum balığı o kadar yorulmuşum ki. Yani eşkina var. Ee, unuttum vallahi, çok özür dilerim arkadaşlar. Neyse e, bayağı bir e, suda kaldım. Su çok serindi. Yani dalış kıyafetlerim falan vardı. E, ondan sonra bu kefalde nasıl biliyor musunuz? Alay eder gibi önümden geçiyor, sağımdan geçiyor, solumdan geçiyor, uzaktan geçiyor. Sanki şey gibi, zıpkına kafa atacak gibi. E, iyi o zaman dedim o zaman. Bir yapıştırdım, aldım bunu tabii. Ondan sonra e, biraz avım talihsiz geçti. Yani olta ile balık e, esasında konumuz ama e, ben de zıpkında olduğu için hani onu da izah etme gereği duydum. E, öyle bir şey ki balığa taşın altına bir attım. Balığı vurdum. Çok güzel yerinden vurdum hem de. Kuyruğunun olduğu yerden, yani balığın ayağı gibi bir şey. Güzel yerinden vurdum. Fakat e, zıpkının şişi kayaya denk geldiği için kelebeği açmadı. Kelebeği açmayınca ben elimden almaya çalıştım. Ama kayanın içinde olduğu için alt kısmına doğru elim yetmedi. Şişi bastırıyorum kayaya doğru ama o kadar çok kuvvetli ve e, çırpınıyor ki hayvan bir şekilde kendini kurtardı. Üzüldüm tabii. Ondan sonra neyse bayağı bir e, nefes antrenmanından sonra ava devam ettim. Adı hala aklıma gelmedi biliyor musunuz balığın türünün. Neyse e, daha devam ettim. Dedim şu kayanın altına bakayım. Ama bu dedim aşağı yukarı bir buçuk iki saat bir dalış süresiyle alakalı. O ara tabii baltabaş karagöz indirdim. Normal karagöz indirdim. Vurdum yani. Dizgiye geçirdim.
Bir baktım nasıl biliyor musunuz? Kayanın altında böyle salınıyor hayvan. Ta, kaya taş balığı olduğu için yani kaç, kaçma şeyi pek olmuyor. Ondan sonra ona da attım, onu da vurdum. Ama hayvan var ya, nasıl biliyor musunuz? Öyle bir e, mücadele ki şiş, benim şiş var ya kürdan gibi oldu. Yani öyle söyleyeyim size. Ve yırttı kendisini. Yaralı bir şekilde kaçtı. Onu dedim bugün doğaya çalıştık. Üzüldüm tabii yani sonuçta e, hani tavaya düşürüp mideye düşürmek varken hayvan yani sonuçta öldü ve diğer balıklara ölmüştür yani. Yem olmuştur. Tabii bugün de şöyle bir görsel vermeye çalışayım. Çok burada tekne var. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Neyse bir de bu canavarı da nasıl alacağız bilmiyorum. Tekerler alması çok zor. Yani şimdi hani e, vardır ya avcılıkta işte paslı iğneye balık gelir mi? Yok şu olur mu bu olur mu? Balığın gelesi varsa geliyor ya. İnanın balığın gelesi varsa geliyor yani bir şekilde. Şimdi ben e, ara vereyim. Şimdi takımın boşluğunu alalım. Demin bir tık tık yaptı. Ama bu şu anki üzerindeki yemi ben beğenmedim. Fileto koyacağım. Bu biraz daha iriydi. Bir de e, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar, şu yem çok iri ve deri kısmı. Bunu şimdi atıyorum ben. En azından ya hayvan yumuşak kısmını seviyor. Heh, bak şöyle en yumuşak kısmını kurt geçirir gibi geçiriyorum.
Ya esasında biz hani yemin ne kadar bol olursa o kadar iyi diye öğrendik ama artık bizim öğrendiklerimiz mi yanlış? Şuradan ben yenisini çıkartayım. Bu arada keskin bıçak şart. Yani dün gü- gülüşürken yok işte şöyle, yok şeyi, hmm, takımı biraz uzağa doğru atıyorum. Teknenin üstünde olmama rağmen. Neden? Hani nedenini söyleyeyim. Takım e, yatıkken yemlerin yere daha yakın olduğuna inanıyorum. Balık eğer yerdeyse, yani aşağı kısımdaysa çok daha çabuk takılıyor. Hatta yemek yerken şey yaptık. Zil koymuştum. Ee, zil tangır tungur öttü. Ben kalkana kadar hayvan yırttı kendini. Kaçtı tabii. Ama sonuçta takılan takılıyor. Neyse arkadaşlar, yani sonuçta e, mera belli, yer belli. E, kefalin e, yumuşak beyaz etini böyle yandan kese kese e, atıyorum. E, küçük yumuşak dokusunu koyuyorum. Bunları paylaşmak istedim. Daha da fazla kafanızı ütülemek istemiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Abone olmadan izleyenleri görüyorum. Rica ediyorum. Abone olmayı unutmayınız. Şuradan kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın.